Çingeneler. Her güne yeni bir umutla başlayan, acıyı neşeye, kederi ve tasayı yaşam sevincine dönüştüren insanlar. Yeryüzünün belki de en gizemli, en renkli, diğer halklarla karışmama konusunda da en hassas ve en egzotik insanları Çingeneler. Çağlar boyunca mülkiyeti ve yerleşik olmayı dayatıcı yaşam biçimlerinden artı değeri ön plana çıkarıp depolamayı, stoklamayı gerektiren deneyimlerden hep uzakta durmaya çalıştılar. Tarih kayıtlarının Çingenelerden bahsettiği ilk zamanlardan bu yana merakın odağı haline gelmişler ve hem popüler kültürün hem de akademik çalışmaların en çok ilgi çeken konularından biri olmuşlardır. Çingene dendiğinde akla göçebe yaşamları ve müzikle iç içe olan neşe dolu kültürleri geliyor değil mi? Tanıdığım Çingenelerin neredeyse her biri eline aldığı her müzik aletinden tını çıkarabilen, yaşamının her anına müziği, dansı ve eğlenceyi ekleyebilen kişilerdi. Çingenelerin tarih sahnesinde savaşları yok gibi. Yani kimseyle toprak kavgası yapmadılar, devlet kurmaya çalışmadılar. Farklı kültürleri tahakküm altına almaya çalışmadılar. Kendilerine ait dilleri oldu ama yazılı belgeleri hiç olmadı. Onlar kendilerini Roman olarak adlandırdılar ve bu ismi evrensel anlamda da kullandılar. Sevgilerinden, neşelerinden, birlikteliklerinden ve geleneksel yaşam biçimlerinden başka hiçbir şey bırakmak istemediler yarınlara. En belirgin özellikleri belli bir yerde ikamet etmemeleri oldu. Bugün için biraz farklılık gösterse de ev sahibi olmamaları, özellikle göçebe olarak yaşamaları tercihlerinde hep etkili oldu. Varlıklı Çingenelerin İngiltere'de lüks karavanlarda yaşadığını gördüğümde de aynı şekilde düşünmüştüm. Hep yolda oldular, yolcu oldular, yollarda yaşadılar, yolları sevdiler, yollarda sevildiler. Sanki yollarla akraba oldular. Çingeneler Hindistan'dan dünyanın her yerine göçtüler. Çingene dendiğinde genellikle akıllara Kıpti sözcüğünden dolayı Mısır gelir. Oysa bilimsel araştırmalarda Çingenelerin Hindistan'dan Pencap eyaletinden dünyaya yayıldıkları yazılıyor. onuncu yüzyılda Çingeneler Hindistan'dan İran'a ve Anadolu'ya doğru göç etmeye başladılar. Ana vatanlarında az sayıdaki nüfuslarıyla Hindistan'ın kast sisteminde düşük etkisi olan bir topluluk olmalarından olsa gerek, hiçbir yerde çoğunluk olmayı ve çoğunluğu ele geçirmeyi düşünmediler. Evliya Çelebi'ye göre Fatih Sultan Mehmet Gümülcine ve Menteşe sancağından getirerek İstanbul'a yerleştirdiği Çingenelere Sur dışında Topkapı, Edirnekapı arasında yer göstermiş. Bin sekiz yüzlü yıllarla beraber yine aynı bölgeler içinde Sur içine geçmişler. Yavaş yavaş İstanbul'un iç kısımlarına da yerleşmişlerdir.
Çingene kelimesi Osmanlı Türkçesinde çingane olarak da kullanılmış çenk ya da çengi ile gan kelimelerinin birleşiminden oluşmuştur. Çenk dik tutularak çalınan ve arpa benzeyen bir tür müzik aletidir. Çengi de bu sazı çalan veya oynayan kızlara denilmiştir. Farsça'da kelimenin sonuna eklendiğinde çoğul anlamı veren gan kelimesi ile birleşmesi sonrasında da çengigan, çengigane, çengilik, çengicilik ya da çengiler kelimeleri ortaya çıkmış ve uzun yıllar boyunca çingeneleri adlandırmıştır. Birlikte yaşadıkları toplumlar tarafından kendilerine benzemeleri konusunda baskı gördüler ama içinde bulundukları toplumla kesinlikle özdeşleşemediler. Bu nedenle de bütün tarih süreci içinde özellikle Avrupa'da farklı zamanlarda ve farklı toplumlarda katliamlara uğradılar. Ayrımcılıklarla karşılaştılar. Çingene öldürenlerin cezalandırılmaları bir yana ödüllendirildikleri zamanlar bile oldu. on ikinci yüzyıl İstanbul'unda fal bakan, ayı oynatan çingeneler genellikle hayvan ticareti, eğiticiliği, dilencilik, müzisyenlik, komedyenlik ve metal eşya tamiri, kalaycılık da yapmışlardır. yirminci yüzyıl sonrasında doğan yeni şehir gereksinimlerinde de çiçekçilikle beraber şehir atıklarını toplama işlerine de el atmışlardır. Çingene dendiğinde çoğumuzun ilk aklına gelen ve yakın yıllara kadar da belli bir yaşta olanlarımızın hatırlayacağı ayı oynatmaları tarih kayıtlarında on ikinci yüzyılın İstanbul'unda da geçiyor. O yılların İstanbul'unda fal bakmaları, kem gözlere ve beklenmeyen kötü olaylara karşı muska yazmaları, büyücülük yapmalarıyla anılmışlardır. Düşünmeden edemiyorum. Kim bilir bin iki yüz dört yılındaki Haçlı Seferi'nde İstanbul'un Ortodoks halkına hayatı zindan eden Katolik işgalciler Çingenelere ne tür zulümler uygulamışlardır. Günümüzde bazı devletler Çingene nüfusu hakkında net bir şeyler söylemekten kaçınsa da, hatta varlıklarını bile kabul etmede dirense de Avrupa'da on on beş milyon Çingene'nin yaşadığı düşünülüyor. Dünyanın geri kalan kısmında da, yani Amerika Birleşik Devletleri ve farklı ülkelerde de bir o kadar olduğu tahmin ediliyor. on dördüncü yüzyılda Avrupa'nın skolastik din baskısı altında yaşadığı günlerde ilk Çingene kafileleri Fransa'ya ulaştı. Şehir kenarlarına kurdukları çadırlarda en zor işleri yapmaya çalışan ve boğaz tokluğuna yaşamaya çalışan Çingeneler Fransa üzerinden İngiltere'ye gittiler. Bir nebze de olsa Kuzey Avrupa ülkelerine dağıldılar. Yaşama karışmaya başladılar. Ama onları oralarda da bekleyen şey acılar, saldırılar ve ayrımcılıktı. Çok kısa bir süre sonra başlayan katliamlar İngiltere'de ve Fransa'da Çingenelerin hayatını cehenneme çevirdi. bin yedi yüzlü yıllarda Bohemya ve Slovakya'da Çingene katliamları tekrar başladı. Katliamlardan kaçabilen bazı Çingene grupları bin yedi yüzlü yıllarla beraber İngiltere'den yeni yeni yerleşimlere açılan, kurulacak yeni hayatlar için her türlü zorluğu göğüsleyip neyle karşılaşacaklarını bilmedikleri Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Avustralya'ya göçtüler. Oralarda farklı yerlerden gelen toplumların kaynaştığı bir yerde çok uzaklarda bir potada eriyen kültür damlaları gibiydiler. Amerika Çingeneler için uzaklarda açan bir çiçek, bahtsız kaderleri için doğan bir güneş oldu. Gerek siyahi halkın çektiği acılarla iç içe yaşamaları, gerekse de yerleşik kültürü olmayan bir kıtanın yeni yeni oluşan sosyal birikimlerinde kendilerini toplumun dışında hissetmediler. Bu nedenle olsa gerek Rusya'dan, Avusturya Macaristan İmparatorluğundan ve Romanya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne on dokuzuncu yüzyılda göçleri arttı. Faşizmin ilk kurbanları da yine Çingeneler. Avrupa'da yükselen faşizm sesleri ilk kez Çingenelerin kulaklarında çınlamış olmalı. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Çingene ayrımcılığı tasarısı Almanya'da parlamentodan geçerek yasalaşmış, yüzyıllardır çektikleri acılar, aşağılanmalar ve maruz kaldıkları katliamlar artık onları yeni bir soykırım tehdidiyle yüz yüze bırakmıştı. Lanetli kaderleri onları temerküz kamplarında yalnız bırakmamış ve iki yüz elli bin ile dört yüz bin arasındaki bir Çingene topluluğu faşizmin soğuk yüzüyle karşılaşmıştı. Ölümlerden ölüm beğenmiş, soykırımları yaşarken geleceğini aramıştır. sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde on dört ülkeden gelen Çingenelerin temsilcilerinin bir araya gelmesiyle gerçekleştirdikleri Uluslararası Çingene Kongresi Londra'da toplanmış. O tarihten sonra her yılın sekiz Nisan günü Çingenelerin kültürel zenginlikleri ve bunun gelecek nesillere devamını koruma konusundaki çabaları onur günü olarak kutlanıyor. Eğer Çingene dostunuz varsa bu tarihi ajandanıza ekleyin. Bu toplantıdan sonra yılların acılarını üstlerinde taşıyan Çingeneler Avrupa sınırları içinde de olsa eşit haklara sahip azınlıklar statüsüne alındılar. Hindistan dünyanın her yerindeki Çingenelerin en büyük savunucusu, halklarının koruyucusu durumunda. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Birleşmiş Milletler Hindistan'ın girişimiyle Çingeneler lehine bağlayıcı bir karar aldı. Buna göre Birleşmiş Milletler Anlaşması'na imza koyan ülkeler kendi vatandaşlarına tanıdıkları hakları Çingenelere de aynen tanımakla yükümlü olmayı kabul ettiler. Kültürel özelliklerini korusalar da siyasal ve ekonomik güçleri nüfuslarıyla ilgili orantılı değil. Aralarındaki köprüler yeni yeni kuruluyor. Birleşik olarak hareket edip toplumsal paylaşımlarda sorunlarını dile getirmeleri konusunda yavaş yavaş gözleri açılıyor. Çingeneler, Çingeneliğin de koleksiyonu olur mu demeyin. Dünyanın belli yerlerinde Çingene yaşamını ve kültürünü yansıtan müzeler var. Özellikle erken dönem kartpostalları, resimleriyle her türlü